Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffee Shop Simulator'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede bırakmıştık? En son serimizin ilk bölümüne başlamıştık ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı pastalarımızı almıştık. Şimdi bunların fiyatlarını yükseltelim. Şimdi buna 5.5 diyelim abi. Tamam, şimdi meyve sıkacağına gidelim. Ay, kahve şeyine gidelim. Bunu da 5.90'dan satalım. Tamam mı abi? Şimdi meyve sıkacağı nasıl, ne kadardı abi? Meyve sıkacağı 150 idi. Şimdi dükkanı açalım. Hemencik müşterimiz gelsin. Hemencik şeyimiz gelsin. Müşterimiz gelsin. Evet, hoş geldiniz ablacığım. Hemen. Hoş geldiniz beyefendi. Tamam. Evet, şimdi pasta getirecekmişiz. Hemen pasta getirelim. Tamam. Pasta getir. Tamam. Pasta getir. Tamam. <laughs> Evet, sadece pastayla devam ediyoruz. Şimdi bir pasta getir. Tamam. Evet, 158 dolar oldu. Şey alabiliriz. Portakal suyu alabiliriz. Bir pasta getir. Evet, pastalarımız. İlk pastamız bitti. Şimdi meyve sıkacağını alalım.
Evet, teslimatımız gelmiş. Tamam. <laughs> 1.26 şimdi. Hemen gidelim. Tamam, portakalları da. Tamam. Şimdi portakal kasası, portakal satın alın diyor. Alalım. Tamam mı abi? Bu arada hemen o portakallarımız nasıl var ya? Şimdi pasta getir abi. 6.54. Tamam. Al abi, pasta getir. Tamam. Bir pasta getir. Evet, şimdilik. 11. Bir pasta getir. 5.50. Portakal suyu yap. Tamam, hemen pastamızı getireyim hanımefendiciğim. Tamam. Evet, bu arada pastamız kalmamış. Hemen pasta getirmek lazım. Yani pasta siparişi vermek lazım.
Şimdi bir pasta getir. Meyve suyu yap. 6 ile 4. Tamam, bir pasta getir. 10. Meyve suyu yap. Tamam. 1 10. Bir pasta getir. Tamam, şimdi hemen şu portakalları hemen. Tamam. Bu arada ben bir alışveriş yapayım abi. Şimdi şundan alalım, şundan alalım, şundan alalım. Şundan alalım, şundan alalım. Tamam, bundan alalım abi. Meyve suyu yap. Bu arada bir dakika ya, bir dakika. Şunun market fiyatını 5.84 yapalım. Evet, bu arada pastamız kalmamış. Pasta siparişi vermek lazım. Tamam. Meyve suyu yap. 5.84. Şimdi hemen dur abi bir dakika. Şöyle yapalım. Şu dükkanı kapat. Ben kruvasan da alalım.
Şimdi yeni ürünler seçme şey yap, tamam. Yaparız. Kahve de almıştık. Hemen şu kahveyi de okeyleyelim. Tamam, donut da aldık. Evet, günümüz bitti. Şimdi 37 dolarımız var. Şimdi bunun fiyatını da şöyle köküne kadar çekelim. Bununkini de çekelim köküne kadar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like ve arkadaşlar kanalıma abone olup benim için açmayı unutmayın. Kaldığımız yerden Coffee Shop Simulator'a devam edeceğiz. Buradan Ankara'daki olan kız arkadaşıma selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.